Gece yarısını çoktan geçmişti. Şehrin ışıkları pencerenin camında solgun birer yansıma gibi titriyordu. Ayşe masanın üzerinde duran yarım kalmış mektubu bir kez daha okudu. Kalem elinde titriyor, kelimeler kağıda değil de zihnine kazınıyordu. Artık dayanamıyorum, her şey çok ağır. Yıllardır taşıdığı yükler, annesinin ölümü, işini kaybetmesi, bitmeyen yalnızlık birer taş gibi omuzlarında birikmişti. Dışarıda rüzgar uğulduyor, sanki onu çağırıyordu. Balkona çıktı, derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. Bir anlık sessizlik, sonra boşluk. Ayşe'nin hikayesi burada bitti. Ama geride bıraktığı sorular havada asılı kaldı. Neden? Ne onu bu noktaya getirdi? Ve bu insanlık tarihi boyunca kaç kez yaşandı? İntihar kimi için bir kaçış, kimi için sessiz bir isyan, kimi içinse asla çözülemeyen bir gizem. Ayşe'nin hikayesi milyonlarca benzer öyküden sadece birisi. İnsanlık tarihine baktığımızda intiharın farklı kültürlerde, farklı zamanlarda bambaşka anlamlar taşıdığını görüyoruz. Ancak özünde hep aynı sorular var. İnsan neden kendi hayatına son vermek ister? Hangi dinamikler bir bireyi bu karanlık eşiğe iter? Ve tarih boyunca toplumlar bu eylemi nasıl anlamlandırır? Modern psikoloji intiharı tek bir nedene bağlamaz. Bu biyolojik, psikolojik ve çevresel faktörlerin karmaşık bir dansıdır. Ayşe'nin hikayesinde bu unsurların izlerini görebiliriz. Peki bir insan neden bu noktaya gelir? Gelin adım adım bakalım. İntihar düşüncesinin en yaygın tetikleyicilerinden biri kişinin yaşadığı acının sonsuza dek süreceğine inanmasıdır. Depresyon gibi ruhsal bozukluklar bu hissi körükler. Ayşe'nin mektubunda yazdığı "artık dayanamıyorum" ifadesi bu mutsuzluğun bir çığlığıydı. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. Aile, arkadaşlar ya da toplulukla bağlar koptuğunda yalnızlık bir gölge gibi büyür. Ayşe annesini kaybettikten ve işsiz kaldıktan sonra kendini yapayalnız hissetmişti. Araştırmalar sosyal izolasyonun intihar riskini fazlasıyla arttırdığını gösteriyor. Çünkü bu hepimizin bir şekilde deneyimleyebileceği bir duygu. Bazı bireyler için intihar kontrolü ele almanın son çaresidir. Hayatın kaosunda kendi sonlarını belirlemek onlara bir tür güç hissi verir. Ayşe'nin balkondaki o son anı belki de bu yanılsamanın bir yansımasıydı. Ayşe'nin annesinin ölümü ve iş kaybı gibi olaylar onu kırılgan bir noktaya sürüklemişti. Bu yükler biriktiğinde çıkış yolu bulmak imkansız hale gelebilir.
Depresyon, bipolar bozukluk, şizofreni gibi hastalıklar intihar riskini kat kat arttırır. Beynin kimyası değiştiğinde düşünceler bulanıklaşır ve gerçeklik çarpık bir aynaya dönüşebilir. Ayşe'nin iç dünyasında neler döndüğünü tam olarak bilemesek de bu faktörlerin rolü yadsınamaz. İntihar çoğu zaman bir iç savaşın sonucudur. Ancak bu savaşın kazananı yoktur. Neyse ki bu noktaya gelmeden önce alınabilecek önlemler var. Psikoterapi, ilaç tedavisi, destek grupları ve en önemlisi çevrenin şefkatli bir kucak açması bu karanlık yolda birer ışık olabilir. Şimdi intiharın tarihsel bir yolculuğuna çıkalım. İntihar kelimesi Latince sui ve suicidere kelimelerinin birleşiminden gelir. Yani kendini öldürmek anlamına gelir. Ama bu eylem tarihin her döneminde aynı şekilde algılanmadı. Ayşe'nin seçimi binlerce yıl öncesine uzanan bir hikayenin yalnızca modern bir halkası. Gelin bu uzun yolculuğa bir göz atalım. Antik Yunan ve Roma'da intihar bazen bir onur nişanesiydi. Örneğin filozof Sokrates zehir içerek hayatına son verdiğinde bu bir kaçış değil, fikirlerine sadakatinin bir göstergesiydi. Sparta'da ise savaşta yenilmek yerine intihar etmek cesaretin simgesiydi. Roma'da da benzer bir anlayış hakimdi. Yenilmiş bir general şerefini korumak için kılıcını kendine çevirebilirdi. Ancak toplum düzenini tehdit ettiği düşünüldüğünde intihara yasal engeller de konulmuştu. Hristiyanlığın egemen olduğu Orta Çağ'da intihar tamamen farklı bir çehreye büründü. Kilise bunu Tanrı'ya karşı işlenmiş bir suç olarak görüyordu. İntihar edenler kutsal topraklara gömülmez, cenaze törenlerinden mahrum bırakılırdı. Hatta başarısız intihar girişimleri malların kaybedilmesi gibi cezalarla sonuçlanıyordu. Bu dönemde intihar hem ahlaki hem de bir dini bir lanet olarak damgalandı. 18 ve 19. yüzyıllarda ise aydınlanma ile birlikte intihar ahlaki bir mesele olmaktan çıkıp bilimsel bir inceleme konusu haline geldi. Fransız sosyolog Emile Durkheim 1897'de yayımladığı İntihar adlı eserinde bu eylemi toplumsal bir perspektiften ele aldı. Ona göre intihar bireysel bir karardan çok toplumla birey arasındaki bağların bir yansımasıydı. Durkheim intiharı dört kategoriye ayırdı. Bencil intihar, elcil intihar, anomik intihar ve fatalist intihar olarak. Bencil intiharda toplumla bağlar koptuğunda kişi yalnızlığa gömülür. Ayşe'nin hikayesine ne kadar da tanıdık, değil mi? Elcil intiharda ise birey bir grup ya da ideale kendini feda eder. Anomik intiharda toplumsal normların çöküşü bireyi belirsizliğe iter. Fatalist intiharda ise aşırı baskı kişiyi çaresizce bu yola sürükler.
20. yüzyılda psikiyatri ve psikoloji alanındaki ilerlemeler intiharı beyin kimyası ve ruhsal sağlıkla ilişkilendirdi. Artık intihar bir günah ya da zayıflık değil, tedavi edilebilir bir sorunun sonucu olarak görülüyor. Birçok ülkede intihar önleme hatları, farkındalık kampanyaları ve ulusal politikalar devreye girdi. Toplumlar Ayşe gibi hikayelerin tekrarlanmasını önlemek için çok çalışıyor. İntihar, insanlık tarihinin en karmaşık meselelerinden birisi. Ayşe'nin balkonundaki son anı bu uzun hikayenin yalnızca bir parçasıydı. Psikolojik olarak umutsuzluk, yalnızlık ve travmanın birleşimiyle ortaya çıkıyor. Tarihsel olarak ise kahramanlıktan günaha, oradan bilimsel bir olguya dönüştü. Bugün intiharı anlamak ve önlemek için elimizde daha fazla araç var. Ama belki de en büyük güç birinin elini tutup yalnız değilsin demek.